Değerli öğrencilerim merhabalar. Ben edebiyat öğretmeniniz Bilge. Umarım iyisinizdir. Bildiğiniz gibi 9. sınıf 1. üniteyi bir önceki dersimizde işlemiş bitirmiştik. Şimdi sıra nerede? 9. sınıf 2. ünitede. Yalnız şöyle söyleyeyim, 9. sınıf 1. ünitesi kısa bir üniteydi. Aslında kısa değildi ama biz elimizden geldiğince kısa tutmaya çalıştık. Bu sebeple tek videoya sığdırabildim. Ama ikinci üniteyi iki kısma böldüm. Bilginiz olsun. Bu birinci kısım. İkinci kısım da var. Onun da hemen en kısa zamanda çekimini yapıp yüklemeye gayret edeceğim. Şimdi her zaman olduğu gibi biz ne yapacağız? Bu dersimizde neler göreceğiz? Öncelikle sevgili gençler, neleri göreceğiz? Hemen şuradan kalemimi alıyorum. Hikayenin unsurlarını göreceğiz. Olay ve durum hikayesi neymiş? Bunlarda öncüler kimmiş? Bizim edebiyatımızda olay ve durum hikayesi deyince aklımıza kimler gelecekmiş? Anlatım biçimleri her zaman karşınıza soru olarak gelecek. Sadece yazılılarda değil, TYT kısmında da çok önemli. Siz zaten ne yaptınız? Daha yeni 9. sınıf olduğunuz için LGS'de de anlatım biçimleriyle ilgili konu anlatımlarını dinlediniz, gördünüz, sorular çözdünüz. Şimdi onun üzerine birazcık daha ne yapacağız? Cila atacağız. Ve sonrasında tabii ki olmazsa olmazımız isimler, yazım ve noktalama, hikaye yazma, sunu ve sunum. Şimdi gençler, ben her zaman söylediğimi tekrardan söylemek istiyorum. Kapsama bakacaksak benim başucu kitabım her zaman için MEB kitabıdır. Ben MEB kitabında var olan bu başlıkları aldım ama tabii ki size sunu ve sunumla ilgili açık konuşayım ya da hikaye yazma ile ilgili bir etkinlik yaptıramayacağım. Beni burada sadece özel ders öğretmeniniz gibi düşünebilirsiniz. O sebeple ben burada ne yapamam? Size ne yazık ki bunlarla ilgili etkinlikler yaptıramam. Ama eminim ki okulunuzdaki öğretmeniniz bu konularla ilgili etkinlik yaptıracaktır. Şimdi her zamanki gibi sizden ricam şu, ben kendime göre anlatacağım ama siz ne yapacaksınız? Videoyu durdurup slaytta var olan tüm maddeleri teker teker okuyacaksınız. Öncelikle hikaye nedir? Hikaye yaşanmış ya da yaşanabilecek olayların yazar tarafından okuyucuyu heyecan, zevk uyandıracak şekilde kısaca anlattığı edebi metinlerdir. Peki hocam, hikayenin başka bir ismi var mı? Elbette var. Hikayenin eş anlamlısı öyküdür. Hikayeyi masaldan ayıran nedir? Bakın tekrar ediyorum tanımımı. Yaşanmış ya da yaşanabilecek olaylar anlatılır hikayede. Masalda ne anlatılır? Devler, cüceler, periler, cinler değil mi? Bunlar işte süpürgeli cadılar ya da kül kedisinin işte bal kabağının bir anda arabaya dönüşmesi. Ah keşke böyle bir şey olsa. Evde o kadar çok bal kabağı var ki hepsini teker teker güzel sevdiğim araba markalarına dönüştürürdüm ama öyle bir şey yok. Dolayısıyla olağanüstülükler varsa masal, yaşanmış ya da yaşanabilecekse ve kısaca ele alınmışsa hikaye, yaşanmış ya da yaşanabilecek bir olayı uzun uzadıya anlatırsam, mekanlar sayı olarak çok fazla olursa, karakter sayısı fazla olursa ona da ne diyeceğim? Roman diyeceğim. Şimdi bizim öncelikle dünya edebiyatına bakalım elbette. Dünya edebiyatında hikayenin biz ilk örneğini Boccaccio'nun Decameron adlı hikayesinde görüyoruz. Peki bizim edebiyatımızda ilk hikaye kitabı nedir? Unutmuyoruz. Tanzimat birinci dönem edebiyatçılarımızdan Ahmet Mithat Efendi'nin yazmış olduğu Letaif-i Rivayet adlı eser bizim edebiyatımızın ilk hikaye kitabı kabul edilir. Peki hocam bu hikaye kitabı batılı tekniklere uygun muydu? Hayır sevgili arkadaşlarım. Tamamıyla şimdi tabii ki onları daha görmediniz ama göreceksiniz. Mesnevi'den hallice bir hikaye kitabıydı bu. Peki bugünkü anlamda anladığımız hikayenin, yani batılı örnekte karşımıza çıkan ilk hikayenin örneğini kim verdi? Sami Paşazade Sezai verdi. Eserinin adı da Küçük Şeyler'dir sevgili arkadaşlarım. Peki Türk Edebiyatı'nda Tanzimat döneminden önce hikaye türünün örneği var mıydı? Elbette vardı. Hemen bunun da örneğini verelim. Şuradaki madde işareti yanlış olmuş. Nedir bu da? Dede Korkut hikayeleridir. Dede Korkut hikayeleri 3 nisadan oluşmaktadır. Sizden ricam lütfen şu hikayeleri okuyun. Çok tatlı hikayeler var. Bamsı Beyrek'i okuyun. Daha yani Deli Dumrul'u kesinlikle okuyun. Çok güzel, çok tatlı, sizi geliştirecek hikayeler var. Şimdi gelelim hikayenin bölümlerine. Hatırlayın, siz kompozisyon yazarken ne yapıyordunuz? Giriş, gelişme ve sonuç değil mi? Onun gibi düşünebilirsiniz. Serim, düğüm ve çözüm. Serim bölümü yer ve zamanın belirtildiği, kişilerin tanıtıldığı, olayın anlatılmaya başlandığı bölümdür. Dikkat edin, olay burada uzun uzadıya anlatılmaz. Aslında bu bir tanıtım bölümüdür. Sonrasında düğüm bölümüne geçilir. Düğüm bölümü en uzun bölümdür. Okuyucunun merak duygusu had safhaya ulaşır ve ne yapar? Bize karakterlerin başından geçen olayları ardı ardına verir. Peki çözüm bölümü var olan olayların karakterlerce nasıl sonuçlandırıldığı ya da karakterlerin başına ne geldiği ne gelmediğinin anlatıldığı bölümdür. Peki hikayenin unsurları nelerdir? Bu da bizim için çok önemli. Bakın paragraf sorularında da bunlar karşımıza çıkacak. Direkt olarak AYT edebiyat kısmında da karşımıza gelebilir. Sadece 9. sınıfın bir yazılısına çalışıyorum gibi düşünmeyin. Siz aslında şu anda ne yapıyorsunuz?
Kendinize yatırım yapıyorsunuz gençler. Lütfen can kulağıyla dinleyin. Hikayenin yapı unsurları hepinizin de bildiği gibi olay, kişi veya kişiler, zaman ve mekandır. Olay nedir? Belli bir konu çevresinde var olan birden fazla olayın sebep sonuçunun ayrılması lazım. İlişkisine bağlı bir biçimde oluşturduğu organik bütüne olay örgüsü denir. Kişi nedir? Hikayede var olan karakterlerin bütünü kişidir. Zaman, hikayede kişilerin yaşadığı veya etrafında gelişen olayları belli bir zaman dilimleri içerisinde anlattığı zamanı da biz ne diyoruz? Hikayenin yapı unsurlarından zaman diyoruz. Mekan, diğer ismi nedir bunun? Yer. Hikayenin temel yapı ögelerinden olan mekan, eserde kişilerin veya kahramanların yaşadığı yer, olayların geçtiği sahnelerdir. Hep olay, olay, olay diyorum ama ilerleyen derslerimizde göreceksiniz. Her zaman bir hikayede olay olmak zorunda değildir. Durum hikayeleri de mevcuttur. Şimdi hemen başlayalım. Hep dedik ya olay, olay, olay. Hadi o zaman olay hikayesiyle başlayalım. Adı üstünde bakın. Hikayemiz olacak. Yani yaşanmış ya da yaşanması muhtemel, olası bir olay olacak. Bu olayı da ben ne yapacağım? Siz okuyucularıma, hemen kendim de yazar yaptım. Siz okuyucularıma terim, düğüm, çözüm bölümleriyle ve mantıksal bir uyumlulukla sonuçlandıracağım. Hikayenin sonunda olaylar bir sonuca ulaştığından, olay ve kişiler hakkında yeterli bilgiler verildiğinden okuyucunun hayal gücüne ihtiyaç duyulmaz sevgili arkadaşlarım. Hayal gücüne ihtiyaç duyduğumuz yer aslında çoğunlukla nedir? Olayı artık bitirmediğimiz, hani son dönemlerde böyle filmleri sıklıkla görüyoruz ve ben çıldırıyorum. Yani ben asla şöyle kitapları ve filmleri sevmiyorum. Olayın sonunu bana bırakıyor. Ya hayır, neden bana bırakıyorsun? Ben senden öğrenmek istiyorum. Sen ne kurguladın? Ne düşündün? Anlatsana bana. Yani diyelim ki bir kahramanımız var. Öldü mü ölmedi mi? Son kez onu yatakta görüyorum. Başka da görmüyorum. Asla hoşlanmıyorum. Bilmiyorum siz bu konuda ne düşünüyorsunuz ama gerçekten ne böyle kitapları okurken, tabii okurken keyif alıyorum da sonunda bir hayal kırıklığı yaşıyorum. Ne de filmlerde tatmin olamıyorum. Peki bu hikaye tekniğinin, yani olay hikayesinin dünya edebiyatındaki ilk akla gelen ismi diyelim kimdir? Maupassant'tır gençler. Unutmuyoruz. Peki bizim edebiyatımızda ise tabii ki Ömer Seyfettin'dir. Umarım Ömer Seyfettin hikayelerini okumuşsunuzdur. Ben bazı lise öğrencilerimden duyuyorum. Ortaokula giden özel ders verdiğim öğrencilerim diyor ki öğretmenimiz Ömer Seyfettin hikayeleri okuyoruz. Öğretmenimiz bize okuyor ama liseye okutuyor. Ama liseye gelmiş bazı öğrencilerim diyor ki öğretmenim henüz hiçbir hikayesini okumadım. Ben gerçekten çok üzülüyorum. Lütfen Ömer Seyfettin hikayelerini okuyun.
Evet, bir örnek metin vermiş burada. Siz burada zaten ne yapacaksınız? Metni okuyacaksınız. Burada ne var? Bir olay var. Olay etrafında gelişen hikayeye ben ne diyorum? Olay hikayesi diyorum. Gelelim bir diğerine, durum hikayesine. Şimdi sevgili arkadaşlarım, durum hikayelerinde olay ikinci plandadır. Durum ya da Çehov tarzı denir bu hikayeye. Neden Çehov tarzı denir? Çünkü dünya edebiyatında hani nasıl olay hikayesi denince aklımıza Maupassant geliyordu. Durum hikayesi deyince de aklımıza kim gelecek? Çehov gelecek. Olaydan çok yaşamın belli bir kesitinin ele alınıp ruhsal çözümlemelere yer verildiği hikaye türleridir. Yani bir olay yoktur aslında. Tamamıyla o kişinin ruhsal bunalımlarını, kafasından geçenleri ne yapar? Bize aktarır. Hikayenin bitmesiyle aslında her şey bitmez. Evet, benim çok sevemediğim bir tür. Okuyucunun hayal gücünde farklı bir şekilde devam eder. Şimdi dediğim gibi diyelim ki ruhsal bir sıkıntısı var. Adam bir tekneye biniyor, teknede başlıyor düşünmeye. Kitap böyle bitiyor. Adam teknede düşünmeye devam ederken kitap bitiyor. İyi de ne oldu şimdi bu adama? Ben merak ediyorum. Yani bilmiyorum bu konuda siz nasılsınız ama gerçekten asla tatmin olamıyorum. Peki dünya edebiyatındaki temsilcisinin Çehov olduğunu, hatta bunun Çehov tarzı hikaye diye adlandırıldığını söylemiştik. Türk edebiyatında bu hikayelerin temsilcisi kim? Sait Faik Abasıyanık ve Memduh Şevket Esendal'dır. Bunda da Sait Faik'i gördüğüm an ne yazık ki o korkunç paylaşımı hatırlıyorum. <laughs> Sait Faik'in Abasıyanık kitabını çok beğendim. Yani ne diyebilirim bilmiyorum. Hayır, okumak zorunda değilsin. Niye okumuş gibi rol kesiyorsun, değil mi? Çok enteresan. Bu hikayesine bir örnek. Bunu okumak istiyorum sevgili arkadaşlarım. O güneşli sabahta ekmek kızartma makinesinin çin sesini duymayı beklerken kahvemden bir yudum aldım. Kahve bu sefer biraz sert olmuştu. Ya elimin ayarı yok ya da ağzımın diye düşündüm. Böyle bir sabahta herhangi bir şeyin bana tatlı gelmesini beklemiyordum. Tabii ki bunu söylemeden edemeyeceğim. Herhangi birinin yazımına dikkat edin. Şeyde her zaman ayrı yazılırdı, unutmayın. Devam ediyorum. Parıl parıl güneş bile yokluğunun karanlığını silmeye yetmedi. Onu aramaya işte o an karar verdim. Telefonu elime aldım. <clears throat> Çok özür dilerim. Ve hafızamdan hiçbir zaman silinmeyeceğine inandığım o tanıdık numarayı tuşladım. Alo, hala aynı vurguyla alo diyordu. Alo, zaten hiç açmamam gereken telefonu kapattım ve yerine bıraktım. Bu sadece işleri daha da çıkmaza sürüklüyordu. Geri arayacak mı diye düşünürken çin sesi boş mutfakta yankılandı. Bu gerçek hayatın çağrısının sesiydi.
Bakın ama öğretmenim burada da bir olay yok mu? Şimdi sevgili arkadaşlarım, olayın ne olduğunu burada tam olarak vakıf olmam mümkün değil. Tamam, adamın sanıyorum eski sevgilisi değil mi? Buradan bunu anlıyorum. Aradı, bir cesaret. Ama konuşamadı, kapattı. Olay ne? Ne oldu sonrasında? Bu adam ve bu kadın bir araya geldiler mi? Konuştular mı? Sorunları neyse çözdüler mi? Ya da üzerinden çok zaman geçmiş olan bu hikaye aslında hiç başlamadan bitti mi? Bakın bilmiyorum. Sadece bir andan bahsediyor bize burada. Bir olaydan değil. Bu sebeple ben buna durum hikayesi diyorum. Şimdi bu kısım çok önemli. Bunları çok ama çok iyi anlamanız lazım. Görmüş olduğunuz gibi bu kısmı direkt olarak ne yaptık? MEB kitabından aldık. MEB kitabını tekrar söylüyorum, çok önemsiyorum. Gerçekten Türk Dili ve Edebiyatı MEB kitabı çok iyi hazırlanmış bir kitap. Lütfen o kitapları inceleyin. Olay ve durum hikayesi arasındaki farka bakalım. Olay ve durum hikayesi sevim, düğüm, çözüm bölümlerinden oluşur ve bir plan vardır. Ama burada herhangi bir şekilde sevim, düğüm, çözüm planına uyulmaz gençler. Çünkü böyle bir plan yok, böyle bir olay yok. Tabii ki olay hikayesi olay ağırlıklı, durum hikayesi de bir durum, bir kesit ağırlıklıdır. Şimdi bir olay varsa merak ögesi burada nedir? Ön plandadır, canlı tutulur. Ama bir durumdan bahsediyorsam size burada merak ögesi nedir? İkinci plandadır. Hikaye beklenmedik bir sonla bitirilmiştir. Hikaye bitmemişlik duygusu, hikayede bitmemişlik duygusu söz konusudur demiş. Şimdi hikayede tip ve karakter. Sevgili arkadaşlarım, bu MEB kitabınızda yok. Aslında size hep söylediğim gibi MEB kitabınızda ne varsa ben hep onu alıyorum. Ama ben bu iki kavramı çok önemsiyorum. O yüzden size mutlaka burada anlatmak istedim. Eminim romanda çıkacak bu bizim karşımıza ama ben şimdiden ne yaptım? Size bir altyapı oluşturmak istedim. Şimdi tip dediğim şey ne? Karakter dediğim şey ne? Tip, anlatmaya bağlı metinlerde olayın merkezinde bulunan, ait olduğu toplumsal sınıfın veya zümrenin özelliklerini üzerinde taşıyan kişidir. Şimdi sevgili arkadaşlarım, ben bu bağlamda düşünüyorsam, diyelim ki Bilge isimli bir karakterim var ve Bilge Türkiye'deki bütün edebiyat öğretmenlerini temsil ediyor. Böyle bir karakter oluşturdum. Mesela öğrencileriyle iletişimiyle alakalı bir olay kurguladım. Burada bütün Türk Dili ve Edebiyatı öğretmenleri dedi ki, aa evet ya, bir edebiyat öğretmeni bunu yapar. O zaman burada Bilge nedir? Bir tiptir. Toplumsal bir sınıfın ya da zümrenin tüm özelliklerini taşır. Bu örneği tabii ki siz kendiniz okuyorsunuz. Ben size kendi örneklerimi veriyorum. Siz artık Bir örnek daha ne yapmış oluyorsunuz? Kazanmış oluyorsunuz böylece. Şimdi gelelim karaktere. Karakter de yine anlatmaya bağlı metinlerde toplumsal bir tabakayı değil, sadece kendini temsil eder. Yani Bilge isminde yine bir edebiyat öğretmeni olabilir ama burada edebiyat öğretmenlerinin hepsinin nasıl davrandığı değil de daha marjinal, sizin tabirlerinizi kullanalım, bir karakterin varlığından bahsedilir. Yani bu kitap okuyan hiçbir edebiyat öğretmeni şundan bahsetmez. Ya evet, Bilge tüm edebiyat öğretmeninin yaşadıklarını yaşar ve aynı tepkileri verir. Hayır, Bilge burada bir nevi nedir? Nevi şahsına münhasırdır. Yani bir karakterdir. Tekrar söylüyorum, tip toplumsal bir sınıfı ya da zümrenin tüm özelliklerini taşır. Karakter ise tamamıyla kimi temsil eder? Kendini temsil eder. Sevgili arkadaşlarım, bu videoyu burada sonlandırıyorum. 9. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı 2. ünite 2. kısımda görüşmek üzere. Sizden ricam lütfen derslerinize çok güzel bir şekilde çalışın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinize ayrı ayrı sevgiyle kucaklıyorum. Hoşça kalın.